Damla sakızı en çok reçel, kurabiye, kek, dondurma, lokum, muhallebi, kahve içinde ek aroma, likör, konyak ve Yunan rakısında kullanılır. İlaçlar endüstrisinde ve diş macunu yapımında damla sakızı kullanılır. Ayrıca ressamların kullandığı yağlı boyalar, uçak ve müzik aletleri üzerindeki vernikler, mobilyalarda, kumaşlarda renk sabitleyici, kozmetik sektöründe tüy dökücü krem, oje, şampuan, parfüm ve kremlerde kullanılır. Damla sakızının sağlık açısından da çok faydası vardır. Hem bakterileri hem de virüsleri etkisiz hale getirir. Bu nedenle damla sakızı birçok hastalığın tedavisinde kullanılmaktadır ve ilaç sektöründeki kullanımıyla da dikkat çekmektedir. Saç dökülmesi, bağışıklığı güçlendirme, kısırlık, yara iyileştirme, kalp krizi, damar hastalıkları, alerjik astım, iltihaplı romatizma, hazımsızlık, mide ülseri, gastrit, yüksek tansiyon, mide rahatsızlıkları, kolesterol düşürücü, bronşit, şeker hastalığı, diş ve diş şiddetleri güçlendirme, ameliyat ipliği yapımı, ağzı hijyenik hale getirme, sağlığa faydası için bilinenler arasındadır. Damla sakızı yağı da cilt için çok faydalıdır. Cilt için leke giderici özelliktedir. Cildinizi canlandırıp besler. Damla sakızı yağını aktarlarda kolay bir şekilde bulabilirsiniz. Ancak kendiniz hazırlamak da isteyebilirsiniz. Damla sakızı yağı hazırlamak için 75 gram hakiki damla sakızı ve 1 litre asitsiz ve işlenmemiş zeytinyağı gereklidir. İlk olarak damla sakızını havanda dövüp toz haline getirin. Zeytinyağının içine atıp bir hafta boyunca bekletin. Ancak her gün ters yüz edip çalkalayın. Bu şekilde birbiriyle güzelce karışacaktır. Damla sakızının cilde faydalarının yanı sıra suyu da cilt için çok faydalıdır. Cilt hücrelerini yeniler. Kolay bir şekilde hazırlayabilirsiniz. Hazırlamak için önceden kaynatılmış ve ılık hale gelen yarım litre suyun içine toz haline getirdiğiniz bir yemek kaşığı damla sakızını ekleyin. Şişe gibi ağzı kapaklı olan bir kaba bu suyu alın. Suyu pamuğa dökerek cildinizi her gün sabah akşam 2 kere silin. Suyu her kullanımdan önce çalkalamayı unutmayın. Ayrıca bu suyu içerek de vücut ve cilt sağlığınızı destekleyebilirsiniz. Sakız ile hazırlanan karışımlar uzun süre kendilerini korur. Ayrıca su içinde damla sakızı kendi kendini yeniler. Toz haline getiremezseniz bile şişenin içine atıp bir süre beklettikten sonra kullanabilirsiniz.